Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Benim için güzel sayılabilecek bir ay oldu. iki bin yirmi beş yılının geri kalan ayları da umarım bu şekilde devam eder. Birkaç tane elimdeki kalın kitabı bitirmiş olmanın verdiği rahatlık da var açıkçası üzerimde. Bunu kademe kademe diğer aylara da bölmek ve birazcık daha azaltmak istiyorum. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen okuduğum kitaplara sizden bahsetmek istiyorum. İlk tanıtmak istediğim kitap Thibault'lar. Roger Martin du Gard'ın bu üçlemesinin ilk kitabı olacak. Bu kitabımızda beş farklı bölüm mevcut. Gri Defter, Yetiştirme Yurdu, Güzel Günler, Hasta Çocuklar ve Sorellina yer alıyor. Egoist ve hoyrat bir babanın etrafında toplanan aile üyelerinden Thibault'lardaki küçük kardeş Jacques, Fontaine ailesinin oğlu Daniel'la birlikte oldukça iyi bir ilişki yaşayarak iyi bir arkadaşlığın temellerini kurmaya başlıyor. Daha sonrasında ortaya çıkan bir mektupla birlikte yavaş yavaş olayların içerisine çekilmeye başlıyoruz. Bunların yanında ailedeki diğer Jacques'ın büyük abisi Antoine de hem babası hem kardeş arasında gidip geldiği için bir yandan da mesleğine odaklanmaya çalışırken bir yandan da onun etrafında olan olayları izliyoruz. Birinci cilt itibariyle beni sıkan, yoran bir kitap değildi. Normalde yedi kitap olarak tasarlıyor bunu ve yavaş yavaş da zaten yazar yazmaya başladıkça Fransız ailesinin bütün hayatını öğrenmeye başlıyorsunuz. İkinci cildi ve üçüncü cildi de benim elimde mevcut. Bunları şu yüzden söylüyorum. Kitabın basımı Yapı Kredi yayınlarından şu an itibariyle yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Ya da bulabilirseniz sadece bu ilk cildi bulabiliyorsunuz. Ben ikinci cildi hiç bulamamıştım. Onu bir sahaftan bulmak durumunda kaldım. Ben aldığım zaman birinci ve üçüncü cilt mevcuttu. İkisini birden aldıktan sonra da ikinci kitapta daha sonrasında ortaya çıkmasıyla birlikte onu da ilerleyen zamanlarda okuyarak sizlere anlatmayı planlıyorum. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Camila Sosa Villada'nın Kötü Kızlar isimli bu kitap olacak. Medusa Yayın Evi'nden çıkan kitabımız, biliyorsunuz Medusa Yayın Evi sadece kadın yazarların kitaplarını basarak ilerlemeye devam ediyor. Oldukça farklı ve değişik bir kitap diye söyleyebilirim. Kendisi trans bir birey ve hayatı boyunca Arjantin sokaklarında başında geçen olayları bizlere anlatmaya başlıyor. Oldukça zor şartlar altında ve çok kötü olayların ağır bastığı bir ortamda yetişen Camila, bütün anlatılarıyla birlikte aslında sizleri Arjantin sokaklarında bir yandan trans bireylerin ne kadar zorluk çektiğinden, bir yandan da gerçek hayatta ne kadar zorluk çektiğinden tek tek anlatarak bahsetmiş. Kitapla ilgili olumsuz olarak anlatabileceğim tek şey, Konular arası geçiş yaparken çok hızlı ve bir anda yapmaya başlaması aslında. Yani bir konuyu anlatırken bir anda bambaşka bir yere ışınlanıp sonrasında ilk anlattığı konuya tekrar geri dönebildiği zaman zaman böyle durumlar yaşanmış. Yoruyor mu? Yormuyor. Ancak sadece dediğim gibi olumsuz anlamda bunu söyleyebilirim. Onun dışında da okumak isteyen meraklıları varsa Medusa Yayın Evi'nden bu kitabı da tavsiye ederim. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Vuslat Çamkelte'nin Tüfekle Vurulacak Şeyler isimli bu kitap olacak. Geçtiğimiz hafta yeni aldığım kitaplardan bahsettiğim ve modern öykü edebiyatında tanışmayı planladığım yazarlardan bir tanesi Vuslat Hanım. Ancak maalesef ben kitabı çok fazla sevdiğimi söyleyemem. Bunu da neden söyleyebilirim? Çünkü öykülerinde bir havada kalmışlık söz konusu benim için en azından. Her okuduğum zaman mutlaka öykünün nereye bağlanacağını merakla beklerken maalesef birçoğunda yani soru işaretleriyle dolu olarak kaldığım bölümler mevcuttu. Kitaba ismini de veren Tüfekle Vurulacak Şeyler en çok sevdiğim kısımdı diyebilirim. Onların dışında kitaptaki öykülerde geçen bütün karakterler, baş karakterler kadın karakterlerden oluşuyor. Ve her öykünün başında Vuslat Hanım'ın yine kendisine ait çizimlerini bulabiliyorsunuz. Belki bana hitap etmedi, belki de okuyup sevenler vardır, meraklılarına yine duyurulur diyerekten bir diğer kitabımıza geçmek istiyorum. Geçen hafta yine tanıttığım Benzersiz Kızım isimli Guadalupe Nettel'in bu kitabı. Sevgili Zehra ile birlikte ortak okuma yaptığımız kitabın seçimi bana aitti. Livera yayınlarından olan kitapları sevdiğimi daha önceleri de söylemiştim. Ancak bu kitapta birçok olumlu yoruma ve birçok güzel güzel anlatıma rağmen benim için maalesef eksik kalan taraflar var. Kitabımızın konusu evet çok sürükleyici, çok çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ancak baş karakter Laura'nın hikayesi anlatılırken yakın arkadaşıyla birlikte olan konuşmaları bir taraftan kendi ailesine dönüşüyor, bir taraftan komşusu Nicholas'a dönüşüyor ve bir taraftan da kendi balkonuna dalan güvercinlere hızlı hızlı dönüşleri sebebiyle aslında yazarın anlatmak istediği çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Ancak anlatırken maalesef benim için en azından yine kopuklukların olduğunu söyleyebilirim. Bu da bende maalesef olumsuz bir izlenim yarattı. Ancak takip ettiğim bazı yazarlar, bazı YouTuber'lar, bazı yorumlarına değer verdiğim kitap okuyucularının neredeyse tamamı mükemmel yorumlarla bahsetmiş kitaptan. Daha sonra okuduktan sonra ben de araştırdım.
Benzersiz Kızım'da Guadalupe Nettel otuzlu yaşlarında iki kadının hikayesine odaklanıyor. Alina ve Laura. Hayatlarının akışını aile kurmaktan bağımsız bir şekilde kurgulayan bu iki arkadaştan Laura, çocuk istemediğine karar vererek sterilizasyon ameliyatı olurken Alina anne olma düşüncesine sıcak bakmaya başlayıp hamile kalır. Ancak zaman içinde Alina'nın hamileliğinde bir takım komplikasyonların çıkması ve Laura'nın komşusunun küçük yaştaki oğluyla derin bir bağ kurmaya başlamasıyla birlikte her iki kadın da bu karmaşık duygularla başa çıkmak zorunda kalacaktır diye arka tarafında tanıtım bülteninde böyle bir ilerleyiş var. Meraklılarına yine tavsiye edebileceğim kitaplardan. Ancak benim için dediğim gibi yine maalesef eksik kalan kitaplardan bir tanesi oldu bu ay içerisinde. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap sevgili Melisa Kesmez'in Çiçeklenmeler isimli bu kitabı olacak. Melisa Kesmez'den ne okursam okuyayım bugüne kadar asla pişman olmadım. Bu kitapta yine onlardan bir tanesi oldu benim için. Kahramanımız Türkan'ın eşini kaybettikten sonra hayata tutunmaya çabalamasının en büyük hikayesini ilerliyoruz. Güzel olan novellamız iki bölümden oluşuyor. Öncelikle Türkan'ın ilk adımı atması ve ikinci olarak da adım attıktan sonra hayatına getirdikleri yeniliklerle birlikte yeni bir yolculuğa çıkışı. Hayattan bıktığınız, usandığınız, umutlarını kaybettiğiniz, tükendiğiniz zamanlar için kesinlikle tavsiye edeceğim mükemmel ötesi bir kitap olmuş bence. Türkan'ın hikayesiyle birlikte zaman zaman gülümsediğimiz, zaman zaman duygulandığımız noktalar sizleri bekliyor. Okuduktan sonra keşke hiç bitmeseydi dediğim, bir günde bitirebileceğim ancak tadının damağımda kaldığını bildiğim için iki güne yaydığım bu kitap herkese naçizane olarak tavsiyemdir. Okuduğunuz zaman sizde de çok büyük güzellikleri beraberinde getireceğini, içinizde çiçeklenmeleri yavaş yavaş oluşturacağını garanti edebilirim diyorum. Bir diğer kitabımız da ve bu ayın son kitabı Selçuk Baran Günlükler bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz seksen dokuz. Selçuk Baran'ın on beş yaşından elli altı yaşına kadar yazmaya başladığı ve çeşitli aralıklarla bu günlükleri yazmaya başladığının içerisindeki ilerleyişine tanık oluyoruz. Selçuk Baran ne yazarsa yazılsın benim için Nilgün Marmara gibi oldukça büyük keyif aldığım yazarlardan bir tanesi. Bu kitabı da çıktıktan sonra düşünmeden tabii ki aldım. Baştaki ilk iki yüz sayfalık kısım birazcık daha çocuksal duygularına odaklandığı için zaman zaman sıkıldığım, ancak iki yüzden sonra olgunlaşmasıyla birlikte gerçek Selçuk Baran'ın ortaya çıkmasıyla birlikte tadı damağımızda kalan mükemmel ötesi bir kitaptı benim için. Keşke daha fazla günlükleri yazsaydı ve keşke daha fazla okuyabilseydim. Kendinden bahsettiği, ailesiyle konuştuğu, ailesinden bahsettiği, yakın arkadaşları ve edebiyat dünyasına girdikten sonra edebiyat dünyasında sizin de çok yakından tanıdığınız isimlerle birlikte Çok çok güzel öykülerin, hikayelerin, konuların ortaya çıkışını çok güzel bir şekilde anlatmış yine Selçuk Baran. Elimde son bir kitabı daha kaldı. Selçuk Baran'ın Ceviz Ağacına Kar Yağdı isimli öykü kitabı. Onu galiba daha zor günlere ve daha kötü günlere saklıyorum. Bakalım ilerleyen zamanlar bize ne getirecek. Ve bu ay içerisinde yine bir çocuk kitabı bana tabii ki eşlik etti. Sevgili Elif Hanım'ın bana hediyesiydi ve Kar Tanesi Benji Davies'in çıkardığı harika çizimleri de içerisinde barındıran çok çok güzel bir çocuk kitabıydı. Her ay bunları okumaktan çok büyük keyif alıyorum. Rüzgar bizi nereye sürüklerse sürüklesin sonunda konacak bir yer buluruz. Eserleriyle uluslararası düzeyde tanınan ödüllü yazar ve çizer Benji Davies'ten klasik olmaya aday unutulmaz bir resimli kitap diye arka tarafında bir tanıtım bülteni mevcut. Yılbaşı zamanında ailesiyle birlikte süslemeler yapan Kardelen ve onun dışında onunla birlikte farklı farklı yollarının kesiştiği bir kar tanesinin çok güzel bir hikayesi bizlere anlatılıyor. Oldukça keyif aldığım, eğlendiğim, gülümsediğim yine çok çok güzel bir çocuk kitabıydı. Eğer yine böyle şeylere meraklıysanız naçizane tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi de Kar Tanesi isimli bu kitap olacak. Sizler bu ay içerisinde neler okudunuz? Okuduğunuz kitapları aşağı tarafa yorumlara yazabilirsiniz. Bunların dışında benim anlattığım kitaplardan okuduğunuz, beğendiğiniz ya da sizlerin de beğenmediği kitaplar mevcutsa yine aşağı tarafta yorumlara ekleyebilirsiniz. Buraya kadar sabredip izleyen herkese bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Bir ricam da, bunu dile getirmeyi çok fazla sevmiyorum ancak kanala abone değilseniz abone olursanız beni yine çok mutlu edersiniz. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Şimdiden herkese keyifli okumalar diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.